Herkese merhabalar sevgili dostlar. on altı Ağustos iki bin yirmi Pazar gününden Dolar T L'yi değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolar T L haftayı yedi otuz yedi gibi bir rakamdan kapattı. Ee, tarihi bir zirvede kapattı ve maalesef yükseliş hareketi devam ediyor. Son birkaç videodur size uyarılarda bulunuyordum. Dolar T L ile ilgili dikkat demiştik. Ee, yavaş yavaş bu hareketi devam ettirecekler gibi, yavaş yavaş yukarı götürecekler gibi demiştik. Teknik seviyeler vermiştik ve bu tes-, teknik seviyeler test edilmeye başlandı arkadaşlar. Bu hafta kritik, işte Merkez Bankası kararı var. Merkez Bankası faizi artırsa ne olur? Artırmazsa ne olur? Dolar T L'de yükseliş hareket devam edecek mi? Bunları konuşacağız. Bunlardan önce şöyle isterseniz bir, e, Dolar T L'deki formasyon hedeflerine bakalım. Şimdi dört saatlik grafikte arkadaşlar Dolar T L'nin yediyi geçmesiyle beraber şu aralıkta bir flama formasyonu oluştu. Ee, işte bu flama formasyon hedefi şöyle kabaca baktığımızda yedi onlardan itibaren aldığımızda arkadaşlar yedi otuz sekizlere kadar şöyle göstermek istiyorum. Kabaca, e, yedi on birlerden işte yedi otuz yedilere kadar aldığımızda yedi altmış gibi bir rakam çıkmakta arkadaşlar. Yani dolar T L'nin ilk hedefi aslında yedi altmış olarak gözüküyor. Peki Merkez Bankası'nın kararı, işte bunu değiştirin. Bunu konuşacağız ama ilk hedefi yedi altmış olarak gözüküyor. İkinci hedef ise arkadaşlar, yani bu hareketi dipten aldığımızda şu şekilde, e, ikinci hedef ise hemen hemen yedi yetmiş beş yedi seksenlere kadar uzanan bir hareket olarak karşımıza çıkıyor. Dip seviyelerden aldığımızda. Yani şuralara işaret koyacak olursak ilk hedefi yedi altmış, ikinci hedefi de hemen hemen yedi yetmiş sekiz yedi seksenlere denk gelen bir dolar T L var karşımızda. Bakın dikkat edin, ilk hedefi yedi altmış civarları dedik. Ben size daha önceden bir grafik göstermiştim. Neydi o grafiğimiz? Dolar T L'de haftalık grafikte arkadaşlar iki bin on üç yılından itibaren, hatta iki bin on beş yılından itibaren çalışan bir kanaldan bahsetmiştim. Ne zaman kanalın içine girdik arkadaşlar? Kanalın orta kısmı çok güzel destek olarak çalıştı. Üst kısmı direnç olarak üst kısma gidiyor. Bakın satışıyor. Alt kısma geliyor. Alışlar geliyor. Bir destek oluyor. Tekrardan bakın alt kısmı destek olarak çalışmış. Orta kısmı direnç olarak geçiyor. Üste gidiyor. Kırıyor. İhlal geliyor. Tekrar içeri dönüyor arkadaşlar. yediden sonra bakın yedi yirmi dörtten sonra bu orta kısım destek olarak çalışmış. Üst kısım gene direnç olarak. Yani kanal çok güzel çalışmış. İşte bu kanalın üst kısmında şu an arkadaşlar bakın yedi elli sekiz, yedi altmışlara denk geliyor arkadaşlar. Biz dolar T L için ne demiştik? Bu flama formasyonu hedefi ilk etapta yedi elli sekiz, yedi altmış. Yani bu da bir tesadüf değil arkadaşlar. Yani dolar T L aslında kritik bir direnci kırdı. Geri çekilmeler olsa da dolar T L'de ilk hedef yedi altmış diyebiliriz. Ee, şurada gösterdiğim yeşil bölgede yedi seksenlere denk gelen bir bölge. Yani eğer ki bu kanal yukarı yönlü kırıl-, kırılırsa yedi seksenlerde ilk hedefi olacak. Yani dolar T L'de ilerleyen dönemlerde ben ilk hedefin yedi altmış, ikinci hedefin ise yedi seksen olduğunu düşünüyorum. Şimdi Merkez Bankası kararı var. İşte bu karar dolar T L'deki trendi bozar mı? Ben bu trendin, yani orta vadeli yükseliş trendinin bozulacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü dolar T L'de çok kritik bir rakam kırıldı. Ee, yedi yirmiler kırıldı, yedi on yediler kırıldı ve üzerinde ilk defa bakın günlük grafik, günlük kapanışlar almaya başladık. Yani bu dolar T L'nin bize güçlendiğini gösteriyor. Gene orta kısımdan desteğini aldı, üst kısma doğru gidiyor. Yani Merkez Bankası bu ortamda hani bir faiz artışı yapsa bile ne kadar yapar bilmiyorum. Ee, veya da yapar mı? Bakın yapacak olsa bile, yani yapma ihtimalini konuşuyoruz şu an. İlla ki yapacak demiyoruz. Yapsa bile arkadaşlar dolar T L'de işte kuvvetli bir faiz artırımıyla altı seksen yedi aralığı tekrardan konuşulmaya başlanır. Ama oraların altında çok fazla gelmez. Oralardan tekrar destek bulup gene, e, çok fazla geçmeden, çok fazla zaman geçmeden kendimizi bu rakamlarda buluruz arkadaşlar. Yani dolar T L'de, e, bir faiz artışı gelse yedi, yedi on, altı seksen, altı doksan civarları konuşulur. Hani kuvvetli bir faiz artırımında altı seksen yedi aralığı, iki yüz üç yüz baz gibi bir faiz artırımında yedi sıfır iki, yedi sıfır yedi aralığı konuşulmaya başlanır. Ee, ama dediğim gibi çok fazla kalıcı olmaz. Eğer ki bir faiz artışı olmazsa da dolar T L'de, e, faiz kararından sonra ilk etapta yedi altmış, ikinci etapta da yedi seksenlere doğru yol alabilir. Şimdi dolar T L tabii böyle bir formasyon oluşumu faiz kararından önce bile arkadaşlar yedi altmış yedi seksenlere gidebileceğimizi gösteriyor. Yani pazartesi, salı, çarşamba kırılımlara dikkat arkadaşlar. Yani faiz kararı perşembe günü olması lazımdı. Perşembe günden önce bile yedi elli sekiz, yedi altmış, yedi seksenlere doğru dolar T L yol alabilir arkadaşlar. Orta ve uzun vade hedeflerinden bahsetmiştim sizlere. Ee, şu an bunlara değinmeyeceğim. Ee, dolar T L'de orta ve uzun vadede sekiz ve üstü rakamlar konuşulmaya başlanacak gibi duruyor. İlerleyen videolarda formasyon hedeflerini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, bunu da bilgisini vermiş olayım. Çekilişler son hız devam ediyor arkadaşlar. Kazanan abonemize iki yüz Ripple hediye. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıya bir tane yorum bırakıp videoya da beğeni atarsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Gelecek videolarda çekilişin tarihlisini, e, videonun yorumlar kısmında açıklamış olacağım. O yüzden takipte kalmanızda fayda var. Şimdi bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin tarafında bir hareket vardı.
E, fırsat demiştik. Bakın son videolarda son durum nedir? Hemen bir bakalım isterseniz. Bitcoin'de de arkadaşlar kritik bir direnç, kritik destek hattı çalıştı. Bakın on bin sekiz yüz on bin beş yüz aralığı bir alım fırsatı demiştik. on iki bin hata geldi. Yani on bin sekiz yüz on bir bin iki yüz desteği üzerinde tekrardan on iki bin beş yüze doğru ataklar görebiliriz. Ama burası kuvvetli bir direnç arkadaşlar. İşte burası geçildiği zaman, ne zaman ki buranın üzerine kapanışlar alırız on iki bin beş yüz elli, o zaman on beş bin, on sekiz bin, yirmi bin dolarlar konuşulmaya başlanır. Bakın Bitcoin'de de gene flama formasyonuna benzer bir formasyon oluştu. Ee, ilerleyen günlerde on iki bin beş yüze doğru ataklar görebiliriz arkadaşlar. Bu arada, e, fırsat bir coin var. Z R X U S D. E, burada da bir hedef vereceğim arkadaşlar. E, buradaki hedefi vermeden önce şöyle bir sizlere işte kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Burada birçok, e, coin ve altcoin mevcut. T L bazında alıp satabilirsiniz arkadaşlar. Ben videonun açıklama kısmına kendi referans linkimi koyacağım. Oradan tıklayarak benim referans linkimle kayıt olabilirsiniz. Benim referans linkimle kayıt olmanın avantajı nedir? Ee, daha düşük makas aralıklarına sahip olur, olursunuz. Ee, bunun da bilgisini vermiş olayım. Bakın burada var Z R X arkadaşlar, T L bazında satılıyor. Şimdi bu coin ile ilgili size, e, hedefler vereceğim. Orta ve uzun vade hedefi. Bu da bir fırsat coin olarak videomuzda yer veriyorum arkadaşlar. Z R X U S D arkadaşlar. E, klasik işte Bitcoin iki bin yirmi, iki bin yirmi bin dolarlara gittiğinde, e, Z R X U S D'de iki buçuk dolarları görmüş. Burada, e, yıllarca, aylarca işte böyle bir dalgalanma süreci. Daha sonra, e, burası kırılıyor arkadaşlar. Bu sıkışan üçgen aşağı yönlü kırılıyor ve uzun zaman bir yatay süreç, e, devam ediyor. Bu da bu piyasa yapıcı için bir alım fırsatı. Buralarda toplama fırsatı. İşte bu coin yavaş yavaş uyanmaya başladı arkadaşlar. İlerleyen dönemde özellikle otuz beş sent üzerinde altmış sekiz sent, bir dolar, bir buçuk dolarlara kadar ben hedefi olduğunu düşünüyorum. Şu an elli sentlerde yavaş yavaş çıkış hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Ee, ilerleyen dönemlerde yetmiş sentleri ve bir dolarları konuşacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstergelere baktığımızda gayet pozitif. R S I tarafı pozitif, M A C D tarafı pozitif. Yani bu çıkış hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Ve hedef olarak, e, şu an elli sentlerde, ilerleyen dönemlerde yetmiş sent, bir dolar ve bir buçuk dolarlara kadar çıkış hareketinin devam edeceğini düşünüyorum Z R X U S D'de.